Merhaba arkadaşlar. Üsküdar Belediyesi Profesör Doktor Hayrettin Karaman Çocuk Akademisi Tarih Öğretmeni Muhammed Nezir Adak. Bu videomuzda sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırladığı Nisan ayı ikinci örnek soruları ile Mayıs ayında yayınladığı soruları çözeceğiz. İlk olarak Nisan ayında yayınlanan ikinci örnek sorularımızdan başlayalım. Kongre kararlarına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sivas Kongresi'nin maddeleri verilmiş yukarıda. Sivas Kongresi kararlarından bazıları şunlardır. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Yurttaki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Erzurum Kongresi'nde Doğu illerini temsilen seçilen 9 kişilik temsil heyeti Sivas Kongresi'nde 6 kişi daha seçilerek genişletilmiş, bütün ulus adına söz söyleme yetkisi verilmiştir. Kongre kararlarına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Soru köküne baktık, ulaşılabileni bulacağız. Temsil heyeti bütün vatanı temsil eder hale getirilmiştir. Kongre kararlarından en son 3. maddeye baktığımız vakit Doğu illerini temsil eden temsil heyetinin üyesi 6 kişi daha arttırılarak bütün ulus adına söz söyleme yetkisi verilmiştir. Bu ifadeden birinci öncüle ulaşabiliriz. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsayacak şekilde genişletilmiştir. İkinci maddemizde bu öncüle ulaşabiliriz. Yurttaki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. 1 ve 2'ye ulaşabiliyoruz. Tam bağımsızlık hedeflenmiştir. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Sömürgeciliğin diğer adıydı. Büyük devletin küçük devleti sömürmesiydi. Bu bağımsızlığa aykırı bir durumdu. Bunun reddedilmesi 3. öncülle alakalıdır. 1, 2, 3'e de ulaşabileceğimiz için cevabımız birinci soruda Denizli olacaktır. İkinci soruya geçiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ulaşılabiliri bulacağız yine. Temel ilke Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Bu ilke ancak tam istiklale sahip olmakla gerçekleştirilebilir. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun istiklalden yoksun bir millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmak mevkiinden yüksek bir muameleye layık görülemez.
Yabancı bir devletin koruyup kollayacağını kabul etmek, insanlık vasıflarından yoksunluğu, güçsüzlük ve miskinliği itiraftan başka bir şey değildir. Gerçekten de bu seviyesizliğe düşmemiş olanların isteyerek başlarına bir yabancı efendi getirmelerine asla ihtimal verilemez. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Manda ve himaye altında olmayı acizlik olarak kabul etmiştir. Bu öncüle ulaşabiliriz. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun istiklalden, yani bağımsızlıktan yoksun bir millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmak mevkinden yüksek bir muameleye layık görülemez. Bu ifadeden ulaşabiliriz. Bağımsızlığın zenginlik ve güçle gerçekleşebileceğini savunmuştur. Bunu bekletelim. Saygın ve onurlu yaşama tam bağımsızlıkla kavuşabileceğini belirtmiştir. Bu öncüle de ulaşabiliriz buradan parçadan çıkartacağımız yoruma göre. Ama bağımsızlığın zenginlikle ve güçle bir alakası yok. Ne kadar zengin ve bolluk içerisinde olursan ol, eğer bağımsızlıktan yoksunsan medeni insanlık dünyası karşısında da zor durumda olursun. Birinci ve üçüncü öncüle ulaşabiliriz. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya geçiyoruz. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Kütahya Eskişehir Savaşları'nda mağlup olan Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilince Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük tartışmalar yaşanmıştır. Bunun üzerine başarıdan emin ve kararlı olan Mustafa Kemal tüm sorumluluğu ve yetkiyi üzerine almıştır. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Tekalif-i Milliye emirleri yayınlanmıştır. Buna karşılık Türk halkı maddi, manevi tüm imkanları ile ordusunun yanında yer almıştır. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Tekalif-i Milliye emirleri ordunun ihtiyaçları, Tekalif-i Milliye emirleri ile ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmıştır. Bu öncül doğrudur arkadaşlar. Tekalif-i Milliye Sakarya Meydan Muharebesi öncesi ve Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi öncesi iki kere yayınlanacak ve savaş öncesi ordunun ihtiyaçları halktan karşılanacaktı. Türk halkı milli birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde hareket etmiştir. Ordusuna destek olarak bu şekilde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşmayacağına yönelik farklı görüşler vardır. Bu öncüle şuradan ulaşabiliriz. Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük tartışmalar yaşanmıştır. Yani başarıya ulaşıp ulaşmama konusunda farklı görüşler var, tartışma yaşanıyor. Haliyle cevabımız Denizli olacaktır. 3 öncüle de ulaşabiliriz.
Dördüncü soruya geçiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk bu sözü ile aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapmıştır? Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. A. Milli birlik ve beraberlik. B. Teşkilatçılık. C. Milli egemenlik. D. Tam bağımsızlık. Cevabımız Adana arkadaşlar. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Bu sözden direkt milli birlik ve beraberlik ifadesini algılayabiliriz. Teşkilatçılık, bağımsızlık ve egemenlikle alakalı bir çıkarımda bulunamayız yukarıdaki sözle. Haliyle dördüncü sorumuzun cevabı Adana olacaktır. Beşinci soruya geçtik. İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde bir takım kurumlar açmışlardı. Bunların başında İtalyanca eğitim yapan okullar bulunuyordu. Açılan bu okullarda aynı zamanda Hristiyanlık propagandası da yapmışlardı. Bunun yanında Anadolu sahilleri ile işgalleri altındaki Rodos ve 12 adaya gemi seferleri düzenlemişlerdi. Bu politikayla İtalyanların aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Ekonomik kalkınmayı sağlamak, İtalyan kültür ve inancını yaymak, eğitim kurumlarını çağdaşlaştırmak, ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmek. Yukarıdaki metinden çıkaracağımız cevap B seçeneğidir arkadaşlar. İtalyanca eğitim yapan okulları açarak hem İtalyan kültürünü aynı zamanda bu okullarda Hristiyanlık propagandası da yaparak inançlarını yaymak istemişlerdir. Beşinci sorumuzun cevabı Bursa B seçeneği olacaktır. Nisan ayı örnek soruları çözdük. İkinci örnek soruları çözmüştük. Mayıs ayında Milli Eğitim'in yayınladığı diğer çalışma sorularına geçiyoruz.